Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarda kaldırılmayan uygulamalar nasıl kaldırılır, sistem uygulamaları nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Öncelikle ayarlar bölümüne girelim. Ayarlar bölümünden cihazın bölümüne geliyoruz. Tüm özellikler bölümünden burada MIUI sürümüne 7 defa tıklıyoruz. 7 defa tıkladıktan sonra aşağıda artık siz bir geliştiricisiniz simgesini gördükten sonra ek ayarlar bölümüne girip burada geliştirici seçeneklerini açıyoruz. Bunu açtıktan sonra USB hata ayıklama bölümünü açıyoruz. 10 saniye beklememizi istiyor. USB hata ayıklama bölümünde burada kastediyor bilgisayarlardan dosyalara erişim vesaire, bunları kastediyor. USB hata ayıklama açtıktan sonra USB hata ayıklama güvenlik ayarı da bazı telefonlarda bunu da istiyor. Güvenlik ayarlarını da yapıyoruz ve daha sonra bilgisayara geçiş yapıyoruz. Bilgisayarımıza geçiş yaptık. Şu an bir USB ile telefonumu bilgisayara bağlıyorum. USB yardımıyla. Telefonumu bilgisayara şu an bağladım ve gördüğünüz gibi okudu. Burada aşağıda size linkini vereceğim driverları kurmanız gerekiyor. Driverları kurduktan sonra minimal ADB Fastboot yerini açmanız lazım. Burada ne yapmanız gerekiyor? Şu şekilde bir CMD menüsü geliyor. Burada ADB dosyalarına erişim izni vermeniz gerekiyor. ADB diyoruz. ADB shell komutu ile dosya erişim izni veriyoruz ve gördüğünüz gibi bize bir port başlattı. Bu port üzerinden bir server izni istedi. Burada yapmamız gereken işlem, gördüğünüz gibi burada bir hata verdi. Hatanın kaynaklandığı yeri söylüyor. Şu an telefonda gördüğünüz gibi bir izin istiyor. Bu izne erişim izni vermemiz lazım. İzin ver dedim. Ve tekrardan adb shell komutu ile dosya erişim izni veriyorum ve gördüğünüz gibi benim telefonum Mi 9T ve DaVinci isimli yani Mi 9T'nin kod adı isimli telefona erişim izni verdi. Daha sonra yapmak istediğimiz hangi uygulamayı kaldırmak istiyorsak onu seçelim. Öncelikle ayarlar bölümünü buradan açıyoruz. Şu taraftan açalım şu şekilde. Ayarlar bölümünü açtıktan sonra burada uygulamalar yerine girelim. Daha sonra uygulamaları yönet. Google uygulamalarını kaldırmanızı tavsiye etmiyorum. Hizmetler durduruldu hatası alabiliyorsunuz çünkü bazen. Örnek veriyorum, ben bir tane şeyi kaldıracağım. Şunu kaldırabilir miyiz? Yok, kaldıramayız. Ya kaldırabiliriz de daha sonrasında bize sıkıntı çıkarabilecek. Örnek veriyorum, ben yazıcı ile ilgili bir şey kaldırayım. Mesela print.
Print. Mesela ben bunu kaldırmak istiyorum. Şu sağ üstte i logosuna geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada bize APK adını söylüyor. APK adı neymiş? .com.google Android Apps Cloud. Yalnız bu da Google uygulaması. Farklı bir şey kaldırırsak daha iyi olur. Yazdırma hizmetini kaldırabiliriz mesela. Yazdırma. Yazdırma. Yani şunu kaldırabiliriz mesela. Bakın gördüğünüz gibi burada kaldırma menüsü yok. Buraya giriyorum. Buradan mesela şunu kaldırmak istiyorum. APK adı neymiş? com.android.print spooler. Bunu unutmuyoruz. com.android.print spooler. Daha sonra CMD yerine geliyoruz. CMD yerine pm uninstall şu şekilde odaklayayım. Uninstall -k 2 user 0 ve daha sonra kaldırmak istediğimiz APK adı neydi? Hemen bakıyorum. Şu tarafta com.android.print spooler. Com şöyle odaklayayım. Nokta android nokta print spooler. Enter'lamadan önce hepsini beraber göstermek istiyorum. Şu an enter'ladım. Ve gördüğünüz gibi silme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Hemen buraya geliyorum. Hala burada uygulama ve geri tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi yazdırma yeri bulunmuyor. Yani uygulamayı başarılı bir şekilde kaldırmış oluyoruz. Bu videoluk benden bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.